Bakalım Selin bu sezon neler yaşadı? VTR'sini izliyoruz. Gelsin müşterimiz bakalım. Hoş geldin, nasılsın?
İyi, her zaman gibi.
Selin'i izledin mi daha önce?
Çok izlemedim açıkçası. Yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim.
Hoş geldiniz.
Merhaba Selin, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi gidiyor, ne yapayım ya?
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var.
Açmayalım ya, çok ukala.
Of.
Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil. Evet, evlilik çok ciddi bir şey. Evet, evleniyoruz. Bir evimiz oluyor, bir arabamız oluyor, çocuklarımız oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama biraz önce biraz arkadaşlık ve ona göre yaşayabiliriz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Hayattan ders almadıysam mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs>
Olmadı ama sorun değil. Şimdi yeni bir talibimiz var. Kendisi edebiyat seviyormuş.
İçimdeki bu hasretini faydasız kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Bu talibimizin de bazı istekleri varmış.
Buraya gelmede yani sizi ne etkiledi yani ben de geldiniz?
Bir tek göz mü?
Evet, göz.
Ama bak şey demiş, bir kadın bakımlı olmalı. Dişleri de benim için önemli demiş.
Doğru.
Bakayım dişlerine. Harika. <laughs> Sanırım bu da olmadı. Son bir talibimiz daha var. Kendisinin yatları, katları, atları, ataları, atabarı varmış. Hadi artık Selin'cim, hadi artık. 8 sezondur sanırım sonunda bulduğun gibi. Ama bir yaş uçurumu varmış. 40 yaş. Senin için sorun olur mu?
Aşkı yaş anlamaz şey.
Hangi özelliklerine etkilendin?
Aşkın gözü kör diyorlar. Bunların hepsine tabii ki katılıyorum. Ha, gel.
Neden acaba?
Daha da çok kurcalamayalım bence. Artık açıyorum, karşılaşıyorlar.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Şimdi Zuhal Hanım, bu kadar güzel bir bayanın tekrar oturması, kalkması ona eziyet olur.
Bence.
Müsaadenizle çaya getireyim.
Lütfen.